Gümüş.
Efendim dede.
Kafanı öyle deve kuşu gibi gömeceğine etrafa bak biraz. Her yer tazeleniyor. Ayaz karanlık günler arkada kaldı artık. Arada tatlı tatlı esecek tabii. Ama deli boran değil. Kah umudu keseriz lakin yaz her zaman gelir kızım. Sabrettiğimize değer. Bizi iliklerimize kadar ısıtır. Değil mi? Gözünü açarsan görecek güzel şey çok. Ama gözlerini yanlış yere çevirirsen o zaman vay haline. Gümüş, güzel kızım. Güçlü olmak bir seçim. Bunun için yere sıkı basmamız lazım.
Dede siz olmasanız ne yaparım ben? O kadar çok şey borçluyum ki size.
<laughs> Yaşarsın güzel kızım. Her şey gelir geçer. Zannettiğinden daha güçlüsün sen. Kendine tutun sadece. Tamam mı kızım?
Tamam.
Sen de güzelce limonla bakayım.
Tamam.
Çok zayıfladım bugünlerde. Gözümden kaçmıyor ha.
Neredesin Gümüş ya? Çok merak ettim. Cebin de kapalı.
Dedemle yemeğe gitmiştik.
Sabah ne oldu peki? Bir ışımla çıktın gittin.
Yeni örnekler geldi mi?
Boş ver şimdi son çizimleri. Yüzünden düşen bin parça. Bak benden kurtulamazsın. Ne oldu anlat bakalım.
İşte Mehmet'le ilgili.
Onu anladık.
Mehmet Beril'in evine gitmiş. Bana da hastanedeyim dedi.
Demek ki o yüzden Mehmet Bey sabahtan beri elli defa gelip gitti.
Mehmet buraya mı geldi?
Önce on dakikada bir aradı. Sonra yalan söylüyorum sandı herhalde. Defalarca geldin mi diye gelip gitti. Ama ne yapacak o yılanlar? Çalışmışlardır sadece.
Niye bana yalan söyledi ki?
Ah siz kadınlar ah. Doğruyu söyleseydi de aynı tepkiyi vermeyecek miydin sanki ha? Hadi bir sürü işimiz var. Aşk acısı bir dahaki emre kadar tarafından yasaklanmıştır.
Tamam.
Bu nasıl sence?
Güzel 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 olmuş.
Üzülme, barışırsınız.
Kim barışmak istiyor ki? Bu sefer biraz zor.
Oyuncakçıyı hemen arayın Tülay Hanım. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Hayır efendim.
Şimdiden teşekkürler. Ha bir de Tülay Hanım, bütün bunlar aramızda, okey?
Siz hiç merak etmeyin Mehmet Bey.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı.
Mehmet. Ee, Emir'le Gümüş atölyeye gidiyorlar. Benim de burada toplantım var. Sen gider misin?
Atölyeye mi gidiyorlar?
Hı hı.
Gümüş. Oo, yandım ben ya. Bugün senden hayır yok. Yarın da Life Textil'in lansmanına gideceğiz diye çalışamayacağız. Bak, bu gece her şey bitmeli. Biliyorum canın sıkkın ama lazımsın bana. Ona göre.
Beklettim, özür dilerim. Lansman için her şey hazır mı?
Evet.
Son dakika bir aksilik olmasın da. Gözden geçirelim mi?
Örnekleri gördün mü?
Gördüm. Süperler. Renkleri değiştirmek çok zekiceydi. Bakalım başkaları görünce ne diyecek?